Merhaba arkadaşlar. Evet, sigarasız bugün 13. günüm. Farkındaysanız birazcık daha yüzüme kan gelmeye başlamıştır diye düşünüyorum. Yani yüzüm biraz daha artık hani bir bakarsın ya sigara içilmeyen bir insanı sigara içen bir insanla içmeyen bir insanı ayırt edebilirsin. Yani sigara içen bir insan bunu çok güzel ayırt eder. Kimden çakmak isteyeceğini en azından çok iyi bilir. Bugün 13. günüm ve bugün aynı taktiğim hala devam ediyor. Ama yavaş yavaş hani artık alamamaya başladım. Çok az böyle bir sigaranın tütününü şey yapıyorum. Sakız gibi ağzımda bekletiyorum. Benim taktiğim. Şahin Yalçın taktiği bu. <clears throat> Sakız gibi çok az, çok az bir şey tütünü ağzımda böyle bekletiyorum. Islatıyorum neyse. Dilim ucuna değiyor. Nikotin ihtiyacım gidermiş oluyorum. <coughs> Kolay bir iş değilmiş arkadaşlar ama ben hiç zorlanmadım bu yöntemle. Çok basit bir şekilde atlattım. Ha, sigara yakmak şöyle düşünün. Sigara yakmıyorsun ama sigara yiyorsun yani, tamam mı? Bildiğin yani aleni yiyorsun. Ya bunu bir nevi çivi çiviyi söker mantığı. Yani sigara sigarayı bıraktırır mantığı gibi düşünün. Şu anda gayet heyecanlı, mutluyum. Biraz eklem ağrılarım tamamen kesildi diyebilirim. Daha zinde kalkıyorum sabahleyin. Akşam erken uyuyorum. Sabah erken uyku düzenim biraz düzeldi bu arada. Yani gerçekten evet, sigara sağlığa zararlıymış. Muhakkak sigarayı bırakın. Geçmiş videolarımdaki ikinci günüm ve diğer altıncı günüm olsun bırakmış olduğum diğer videolarımı takip edebilirsiniz. Ben de beğenileriniz oldukça gelip ara ara deneyimlerimi artık anlatacağım. Süreci anlatacağım. Ama şu anda gayet güzeliz yani. Sigarayı bıraktık. Sigarasız bir hayat. Hani diyor ya Ferdi Baba. Gece hayatım bitti. Sigarayı bıraktım. Aynen öyle işte. Şimdi bol bol su içiyorum. Yemek yiyorum. Yavaş yavaş lezzet gelmeye başladı. Hani yediğimin içtiğimin tadını alabiliyorum. Koku duyum arttı. Böyle yani görme duyum da birazcık daha yükseldi. Odaklanmam arttı. Reflekslerim güçlendi biraz daha. Tavsiye ediyorum, sigarayı bırakın.